Merhaba Guild of Helikaz ailesi üyeleri. Bu videomuzda Guild of Helikaz için yeniden tasarlamış olduğumuz kuralları göreceksiniz. Bu kurallar sizler için yeniden düzenlendi ve Nerimity platformunda hazırlanıp paylaşıldı arkadaşlar. Bu kuralları okumayı ve kurallara sadık kalmayı unutmayın. Bu kuralların devamını hatırlattığımız kısım oyun içindeki Guild menümüzde mevcuttur. G'ye bastığınızda Background Information kısmında kurallar başlığı altında önemli bilgilerin Nerimity Sesli Sohbet kanalında paylaşılacağını burada da vurguladık. Tekrar gösteriyorum. Nerimiti'nin Guild of Helikaz kuralları başlığı altında bulunan metin kanalında kurallarımıza ulaşabilirsiniz. Bir sonraki duyuruda görüşmek üzere.